المرسلين فلسطين يا روح الروح احنا مش ناسيين ربنا فراق فلسطين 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 يا حبيبي. Free Palestine, Free Palestine, Free, free, free Palestine, Free, free, free Palestine. No more murder, no more lies, No more murder, no more lies. Free, free, free Palestine, Free, free, free Palestine. Oh, Palestine in my heart.
Takvimler bir Ocak iki bin yirmi altıyı gösterirken karlı bir İstanbul sabahında on binlerce vatandaş Galata Köprüsü'nde düzenlenecek Filistin'e destek yürüyüşüne katılmak için bir araya geldi. Bir araya gelen on binler eda ettikleri sabah namazının ardından sinmiyoruz, susmuyoruz, Filistin'i unutmuyoruz sloganıyla soykırıma karşı yürüyüşe başladı.
Yalnızca on binlerce ton bombayla yapılmıyor. Huzur içerisinde yan yana yerine getirebildik. Bizim meselemiz tıpkı Atatürk gibi.
Allah'a hamdolsun yeni yılın ilk sabahında Galata'dan yüz binlerle birlikte çok büyük bir mesaj veriyoruz, sesimizi yükseltiyoruz. Bugün buraya ciddi bir vicdan seli akıyor. İsrail'in zulmünün, zalimlerin bu vicdan selinin önünde durması mümkün değil. iki bin yirmi altı Allah'ın izniyle dünyanın en büyük kanser hücresi olan Siyonizmin biteceği yıl olacak, buna inanıyoruz. Gazze'deki mazlumların ahı artık arşı aştı. Zulüm her yana yayıldı ve tüm dünya insanlığı, vicdan sahipleri ayağa kalktılar. Bugün sadece Türkiye'de, İstanbul'da yüz binler Galata'ya akıyorlar ama dünyanın dört bir yanında yeniden hareketlilik başlayacak ve iki bin yirmi altı Allah'ın izniyle adalet ve merhamet temelli yeni bir dünyanın kurulduğu yepyeni bir yıl olacak bizler için. Şu anda ekranları başında bizi izleyen herkesi de meydanlara davet ediyoruz.